Evet arkadaşlar, e, gazlar kısmi, e, gazların kısmi basıncı konusundaki konu anlatım kısmında kırk altıncı sorunun çözümünde küçük bir yanlışlık oldu. Onun tekrar çözümünü yapmaya çalışacağız. Şimdi ideal bir piston var. İçerisinde bir mol helyum, üç mol H iki gazı konmuş. Tabii biz önceki çözümümüzde ana videomuzda H iki gazını unutmuşuz. Ondan dolayı hesaplamalarımızda hata çıkmış. Bunu tekrar düzelterek açıklamaya çalışacağım. Ee, bir de su e, buharı bulunuyor arkadaşlar burada. H iki O gazımız bizim burada bulunuyor. Ee, yirmi beş derecede toplam basınç üç yüz kırk dört milimetre civaymış. Aynı sıcaklıkta hacim iki katına çıkarılıp, bakın burası önemli, çıkarılıp orada sabit tutulacak. Kaba bir mol helyum gazı daha ekleniyor. Buna göre son durumda kaptaki toplam basınç kaç milimetre civa olur? Sıcaklık sabit kaldığı için su buharının e, kısmi basıncı sabit. Onu biliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. yirmi beş derecede toplam basıncımız bizim üç yüz kırk dört milimetre civa. Yani H iki, helyum ve su buharının yapmış olduğu basıncın toplamı bu. H iki gazımız, H iki ve helyum gazımızın toplam basıncını şimdi buradan bulabiliriz. Suyun yirmi beş derecedeki buhar basıncı yirmi dört milimetre civa. Bu tarafa gönderiyoruz. Eksi yirmi dört olarak. üç yüz yirmi milimetre civa çıktı H iki ile helyum gazının toplam basıncına. Şimdi bizim toplam basıncımız arkadaşlar, P toplamımız üç yüz yirmi milimetre civaymış. Yani e, helyum ve H iki gazının basıncı. Bu iki gazın toplam mol sayısı da arkadaşlar bir mol, üç mol daha toplam dört molsa bunlar molleri kadar kısmi basınç uygulayacak. O zaman e, burada helyum gazının kısmi basıncını bir hesaplayalım arkadaşlar. Yanlış yere yazdım. Evet. Helyum gazının mol sayısı bir mol. Uyguladığı kısmi basınç ise o zaman ne kadar olacak? Bakın dört, dört ve üç yüz yirmiyi sadeleştirin. bire seksen kalsın. O zaman bir mol ise helyumun kısmi basıncı seksen milimetre civadır. H ikinin de kısmi basıncını bulalım madem. H ikimizin de mol sayısı üç mol arkadaşlar. Bakın bir molde seksen milimetre civa bir basınç yapıyorsa bir gazımız, üç moldeki bir gazımız ise buna bağlı olarak arkadaşlar, buna bağlı olarak üç katına çıkacak. iki yüz kırk milimetre civa basınç yapıyor. Peki tamam. Bunu tespit ettik. Şimdi gelelim hacim iki katına çıkarılırsa, hacim iki katına çıkarılırsa Basınç yarıya düşer arkadaşlar. Basınç yarıya düşer. Ama su buharının basıncı değişmez arkadaşlar. Ama sadece su üzerinde toplanan ama sadece su üzerinde toplanan diğer gazların toplanan diğer gazların basıncı toplamı yarıya düşer. Diğer gazların. Yani bizim e, başlangıçta üç yüz yirmi milimetre civa bir basıncımız vardı. E, hacim, eğer hacim iki katına çıkarsa, burada hacim iki katına çıkarsa arkadaşlar, her birinin kısmi basıncı yarıya düşecek. Yani şöyle, e, helyumun kısmi basıncı seksendi, kırka düşecek. H ikinin kısmi basıncı ise iki yüz kırktı, yüz yirmiye düşecek arkadaşlar. Evet. Akabinde e, hacim iki katına çıkarıldı. Hesapladık. Gazlarımızın kısmi basınçlarını tespit ettik. Kaba bir mol daha e, helyum gazı ekleniyor. Arkadaşlar, gazda zaten bir mol helyum gazı var. bir mol daha bunun üzerine helyum gazı eklerseniz helyumun mol sayısı iki katına çıkacağından helyumun kısmi basıncı da iki katına çıkar. Yani seksen milimetre civa olur. H ikinin ise kısmi basıncı korunur. Bunun değişmez. Peki P son durumdaki P son durumdaki kısmi basınç, e, toplam basıncı hesaplayalım. Toplam basıncı bir hesaplayalım arkadaşlar. Toplam basınç. Su buharının basıncı yirmi dört milimetre civaydı. Helyumun kısmi basıncı seksen oldu. H ikinin de kısmi basıncı yüz yirmi idi. Bu ifadelerimizi topladığımız zaman iki yüz yirmi dört milimetre civa basınç yapıyor arkadaşlar.